Namaz Efendim, Efendim canım. Ne yapıyorsun? İyiym, ne yapıyorsun? Bahadır oturuyoruz. Bahadır Evet, çizgi film açtı bana. Bizim komşunun oğlu konuşsana. Çocukla niye konuşmuyorsun? Konuş diye verdim. Sıkılmasın. Allah ın, Allah ın, Allah ın senin ya. Sen çocuk seviyorsun onun için konuş biraz çocukla idare et. Ben geliyorum. Tuvalete gittik Ben ne konuşacakmışım?

Evet ama benim abim yok. Senin abin yok. Sen abin olmuşsun ama. Senin abin de babadır olsun. Ee, ablam kim olacak? <laughs> Ablan ben olayım mı? <laughs> ee, kaç yaşındasın ki? Tamam. Parka götürecek misin? Götürürüm ben seni. Götürmez miyim? Tamam. Ama üstüm kirlenirse anneme söyleme. Tamam söylemez. Biz yerde kalırız değiştiririz üstünü seni. Tamam. Olur. Tamam. Tamam adamını buldum. Tamam abi. Onlar hayvan olduğu için anlayamıyorlar. Evet. İş ayağımın üzerinde yürüyebiliyorum artık. Aferin oğlumu. Aferin. Artıma da yapmıyorum. Aferin çocuğum. sen bu zaman abin olmuşsun artık. Hayır. Sakallarım çıkmadı. Sünnet de olmadı. Yoksa gelme